Bağladığımızda bu şekilde diğer fiş bağlantılarına da elektrik gitmiş olacak. Dolayısıyla seri bağlantımız aslında bu kadar basit. Burada dikkat etmemiz gereken faz hattını bulmak. Şimdi onu da birlikte bakalım. Burası çok önemli. Buraya çok dikkat edelim. 220 voltla uğraşıyoruz. Bunun şakası olmaz. Evet, şu anda elektrik verdik. En başta şurada kullandığım cihazımın sadece elektrik bulma kısmına bakacağız. Şimdi şurada şöyle yapalım. Evet, açık hale getirdik düğmeyle. Şimdi bakalım.